Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Türkiye'nin en popüler muhalif figürlerinden biri ve İmamoğlu'ndan sonra C H P'nin en güçlü ikinci adayı olarak biliniyor. Aslında anketlere ve halkın yorumlarına bakacak olursak birinci bile olabilir. Fakat İmamoğlu'na nazaran daha sakin ve arka planda kalan bir siyasetçi olduğu için ben bunun şu anlık aksini düşünüyorum. Ancak İmamoğlu'ndan sonra en güçlü aday Mansur Yavaş ve bu yüzden de hepimiz kendisine günün birinde soruşturma açılacağını ve eninde sonunda içeri gireceğini biliyorduk. O süreç an itibariyle başlamış oldu. on bir Ekim iki bin yirmi beşte yani bugün Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Mansur Yavaş ve Özel Kalem Müdürü Nevzat Uzunoğlu hakkında görevi kötüye kullanma ve denetim görevini ihmal iddialarıyla soruşturma izni için İçişleri Bakanlığı'na başvurdu. Bu soruşturma Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği konser harcamalarına dair devam eden bir yolsuzluk soruşturmasının uzantısı aslında. İddiaya göre otuz iki konser için toplamda yüz elli dört milyon T L kamu zararı yaratılmış. Yani evet, iki dinozor heykeli için sekiz yüz bir milyon dolar harcayan Melih Gökçek'e değil de konser düzenlediği için Mansur Yavaş'a soruşturma açma kararı almışlar. Ya bu arada gerçekten bir şey varsa ortaya çıksın eyvallah da samimi değilsiniz be abicim, bunu kabul edin yani. Neyse gelelim olayın arka planına. Mansur Yavaş iki bin on dokuzda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı seçildikten sonra belediyenin kültürel etkinliklerini arttırdı. Özellikle de pandemi sonrası Ankara'da yüzlerce ücretsiz konser düzenlendi. Buradaki amaç ise halka erişim, turizm ve sosyal uyumdu. Yani aslında iki tane dinozor heykeli dikip sekiz yüz bir milyon doları cebe indirip parkı kapatmamıştı. Sadece vatandaşlar için konser ve etkinlikler düzenledi ve gördüğüm kadarıyla bu Ankaralıları bile bayağı bir memnun etmiş olacak ki iki bin yirmi dört yılında Mansur Yavaş çok daha büyük bir farkla yeniden seçildi. Açılan soruşturmada ise yüz otuzdan fazla konser incelendi. doksan yedisi içinse önceki müfettiş raporlarına göre usulsüzlük bulunamadı ve bu nedenle soruşturma izni verilmedi. Şimdiki soruşturma ise spesifik olarak otuz iki konseri hedef alıyor. Bunlar arasında Ebru Gündeş, Mor ve Ötesi, Candan Erçetin gibi ünlü isimler var. Örneğin Cumhuriyet'in yüz birinci yılı etkinliklerinde Ebru Gündeş konseri için başlangıçta altmış dokuz milyon T L harcama iddiası gündeme gelmişti. Ancak Mansur Yavaş bu iddiayı yalanlamıştı. Gündeme geldi dediğimde yani kaynak A Haber gibi A K P'lilerin bile dalga geçtiği komik bir kaynaktan ibaret. Soruşturma iki bin yirmi beşin başlarındaki haber siteleri ve sosyal medya paylaşımlarındaki usulsüz harcama iddialarını ihbar kabul ederek başladı. Yani bildiğiniz kafalarına göre haber yapan bu sayfaların girmiş olduğu haberler ihbar sayıldı. Yoksa ortada bir ihbar falan da yok yani. İhbar dedikleri yandaş medyanın haberleri. Özellikle de Ebru Gündeş konserindeki altmış dokuz milyon T L iddiasını savcılık kamu zararı olarak gördü. Ankara Büyükşehir Belediyesi ise iddialar üzerine kendi müfettişlerini görevlendirdi. Mansur Yavaş doksan yedi konser için temizdir dedi.
Ancak bazı kaynaklar bunun tersini söyledi. Kaynaklar dediğimde yani biliyorsunuz da artık neyse. Peki ana iddialar neler? Bu kısmı birazcık toparlayalım. Ana iddia otuz iki konser için yüz elli dört milyon T L fazla ödeme. Yani diyorlar ki piyasa değeri üç beş milyon T L olan sahne kurulumları yirmi ila otuz milyon T L'ye faturalanmış. Diğer bir iddia ise ihaleye fesat karıştırma. Aslında malum şahısların bayağı iyi bildiği bir şeydir bu. Doğrudan temin etmek biliyorsunuz ki mevzuata aykırıdır. Burada da işte iddialara göre sadece tek firmalara iş verilmiş ve tekel oluşmuş. Aynı zamanda paranın şüpheli çekler ve faturalarla bankadan çekildiğine yönelik başka bir iddia daha var. MASAK'a göre üç firma sanal ofisi, usulsüz fatura, WhatsApp yazışmaları ve B T K kayıtları şüphelilerin arasında bir irtibat olduğunu gösteriyormuş. Kısacası bunlardan dolayı Mansur Yavaş için denetim talep edildi. Mansur Yavaş ise elbette konuya dair bir açıklama yaptı. İzne gerek yok. Savcılık doğrudan soruşturmayı yürütebilir. İçişleri onayı şart değil. Çağırırlarsa gönüllü olarak ifade veririz dedi. Aynı zamanda gizleyecek hiçbir şeyinin de olmadığını, hesabını veremeyeceği bir işlemin de yapılmadığını belirtti. Önceki doksan yedi konserin denetiminde de bir sorun çıkmadığını tekrardan vurguladı. Peki İçişleri Bakanı bu soruşturmaya izin verecek mi? İçişleri Bakanlığı genelde on beş ila otuz günde karar verir. Eğer izin verilirse savcılık Mansur Yavaş'ı ifadeye çağırır, ifadesini alır ve ardından delil toplar. Soruşturma ise ortalama üç ila altı ay falan sürer. Yeterli delil olursa da iddianame düzenlenir, kabul olunca da konu mahkemeye gider. Yargılamalar ise Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapılacak. Suçlamalarda zimmet için yedi ila otuz bir yıl, ihale fesatı için üç ila yedi yıl, görevi kötüye kullanma içinse altı ay ile iki yıl arası Mansur Yavaş hakkında hapis cezası talep edilecek. Tabii ki işin içinde zincirleme suçlamalar da olacağı için ceza oranı buna göre biraz daha arttırılabilir. Ve İmamoğlu'nun başına gelenlerden dolayı biliyorsunuz ki soruşturma daha bitmeden bile görevden uzaklaştırma ve tutuklu yargılama mümkün. Yani mesela atıyorum Mansur Yavaş'ın şimdi yargılaması yapılmaya başlansa bile seçim gününe kadar keyfi olarak içeride tutulabilir. Seçimden sonra da suçsuzluğu ispatlanırsa aa kusura bakmayın ya yanlışlıkla içeri atmışız deyip geçerler. Kimse de bunun hesabını soramaz. Bu durumda da ne İmamoğlu ne de Mansur Yavaş iki bin yirmi sekiz seçiminde aday olamaz ve Erdoğan'ın da istediği bir nevi bu zaten. Soruşturmaya izin verilmezse de eğer Mansur Yavaş harici diğer sanıklar yargılanır, onun da çok bir etkisi olmaz. Belki ilerleyen zamanlarda Mansur Yavaş'ı da dahil ederler falan. Fakat birçoğumuz senaryoyu en başından beri biliyorduk zaten. İmamoğlu içeri girecek dedik, girdi. Ardından Erdoğan'ın en güçlü rakibi olabilecek ikinci isim olan Mansur Yavaş da içeri girecek dedik, süreç başladı. Kılıçdaroğlu'nu yine genel başkanı yapmaya çalışacaklar dedik. E o da yavaş yavaş pişiyor. Bir de üstüne AK Parti ile DEM Parti işbirliği yapacak dedik, o da oldu. iki bin yirmi sekize kadar olacakları ben şimdiden söylüyorum. Bu da tamamen benim fikrim tabii ki. bir. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerin yenilenmesine karar verecek ve bu sayede Erdoğan Cumhurbaşkanlığı seçiminde tekrardan aday olacak. iki.
C H P kayyum davasında önemli gelişmeler kaydedilecek. Ya Kılıçdaroğlu tekrardan başa gelecek ya da Özgür Özel'i bir türlü rahat bırakmayacaklar. üç. Mansur Yavaş bu soruşturma sebebiyle aday olamayacak. Kısacası artık muhalifseniz Cumhurbaşkanı adayı olmak bile suç sayılıyor. Ne zaman ki birisi Cumhurbaşkanı adayı olmak istese hemen hakkında saçma sapan soruşturmalar başlatıyorlar komik bir şekilde. Neyse, uzatmaya gerek yok. Olaylar aşağı yukarı böyle. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.